Mutezile onca açık ayete rağmen şefaat diye bir şey olmadığını iddia ederken Vehhabi zihniyetli hariciler de şefaat ya Resulallah denmesinin şirk olduğunu ileri sürüyorlar. Hatta bu meselede birbirlerini de tekfir ediyorlar. Allahu Teala buyuruyor ya, "Kul lillahi şefaatu cemi'a." De ki şefaat tümüyle Allah'a aittir. Diyorlar ki şefaat Allah'a ait olduğu için izin verecekse de o vereceği için bir başkasından şefaat istenmez. Ama mesela şöyle söylenebilirmiş. Ya Rabbi, peygamberini bana şefaatçi kıl. Direkt böyle şefaat ya Resulallah diyerek Resulullah'tan şefaat istemek şirkmiş. Şimdi öncelikle ayete bir bakalım. Bir önceki ayette Zümer 43'te buyruluyor ki: اَمِتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ شُفَعَاءَ قُلْ اَوَلَوْ كَانُوا لَا يَمْلِكُونَ شَيْئًا وَلَا يَعْقِلُونَ. Ayet bir takım tapındıkları şeylerin kendilerine şefaat edip kurtaracağına inanan müşriklerden bahsediyor. Yoksa onlar kendilerine Allah'tan başka şefaatçiler mi edindiler? De ki o şefaatçiler hiçbir şeye güç yetiremez, hiçbir şeyi anlayamaz olsalar da mı? Hemen ardından da de ki şefaat tümüyle Allah'ındır. Yerin ve göğün mülkü de O'nundur. Ayette neden Allah'tan başka şefaatçiler mi edindiler buyruluyor? Allahu Teala şefaat etmez ki. Şefaat izni verir. Onun izni olmadıktan sonra hiçbir şefaatçi şefaat edemez. Ayetlerle sabit. Şefaat aracı olmak, bağışlanmasına vesile olmaktır. Allahu Teala şefaat izni, hakkı veren olduğuna göre Allah'tan başka şefaatçi edinmek ne demektir? Allah bu hakkı vermediği halde o hakka sahip olduğuna inanmaktır. Ki putperestlerin veya Yahudi ve Hristiyanların böyle inançları vardı. Zaten Kur'an-ı Kerim'de müşriklerin, Yahudi ve Hristiyanların şefaat inancı reddediliyor. Onun dışında Allah'ın izin verdiklerinin şefaat edeceği devamlı vurgulanıyor. İşte Allahu Teala da hayır, şefaat sadece Allah'ın vereceği bir izin, bir haktır. Bu yönüyle şefaatin sahibi Allah'tır. Ne gibi? Ayetin devamında buyuruyor. Yerin ve göğün mülkünün sahibi olduğu gibi şefaatin sahibi de O'dur. İzin verecek olan da O'dur. Kafirlerin, müşriklerin, Yahudi Hristiyanların böyle bir hakkı yoktur. Peki kime izin verilecek? Kimin hakkı olacak? O gün Rahman'ın şefaat izni verip sözünden razı olduğu kimselerden başkasının şefaati fayda vermez. Peki Allahu Teala kime izin verdi? Kendisine şefaat hakkı kesin olarak izin verildiğine inanacağımız tek isim kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّتْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَى اَنْ يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. Gecenin bir kısmında da kalkıp namaz kıl ki Rabbin seni makamı mahmuda, yani övülmüş bir makama yükselsin. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın bildirdiğine göre Peygamberimize ayette geçen makam-ı mahmud sorulunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bu şefaattir, şefaat makamıdır diye cevap veriyor. Buhari'de geçen sahih bir hadisi şerifte ey falan bize şefaat et, ey falan bize şefaat et diyecekler. Sonunda şefaat etme işi bana kalacak. İşte makamı Mahmud budur buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e şefaat hakkının verileceği kesin midir? Evet, kesindir. Ayet ve hadis ile sabittir. Şefaat neydi? Dua etmek, bağışlanması için aracı olmak. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, hayatım sizin için hayırlıdır. Bazı hadiseler yaşarsınız. Bunun üzerine size ilahi vahiy ve hükümler indirilir. Vefatım da sizin için hayırlıdır. Amelleriniz bana arz edilir. Güzel bir amel gördüğümde Allah'a hamd ederim. Kötü bir şey gördüğümde de sizin için Allah'a istiğfar ederim. Yani sizin için bağışlanma talep ederim buyuruyor. Şu halde bir kişinin Resulullah Efendimiz'e şefaat ya Resulallah, bana şefaat et, yani benim için dua et, istiğfarda bulun, bağışlanmam için aracı ol demesinin neresi şirk olacak? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den istiğfar talep ediyorsun, dua istiyorsun. Zaten bunu yasaklayan bir delil yok. Ayeti kafalarına göre yorumlayıp şirk diyorlar. Diyor ki ayet var. Hangi ayet? Bu ayet. Bu ayet sizin anladığınız şeyi söylemiyor ki. O kelime-i tevhidi okuyamayan birisi vardı. O da diyor ki ne kadar alim gördüysem hepsi büyük şirk diyor. Hangi alimler? Vehhabiler. Sonradan uydurulmuş Vehhabi ideolojisine tabi olanlar. Biz onlara değil, ehli sünnet alimlerimize tabiiz elhamdülillah. Dikkat ettiyseniz Müslümanlar sadece şefaat ya Resulallah derler. Başkası için öyle bir ifade kullanmazlar. Başkası için Allah'a dua derler ve ya Rabbi falancayı bize şefaatçi kıl derler. Yani Müslümanların da bu konuda şuurlu olduğu az çok öne çıkıyor. Dolayısıyla şefaat ya Resulallah demek kesinlikle şirk değildir. Bu ayete de muhatap olan bir söz değildir. Ayetin kastının alakası yoktur. Ayetin manası çok farklıdır. Vehhabiler her zamanki gibi ayetleri kafalarına göre eğip büküyor, kendi yorumlarında katıp karıştırıyorlar. Sizler bu gerçekleri bildiğiniz zaman onların hilelerine karşı uyanık olacaksınız biiznillah.